Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video yapıyorum. Bugünkü videomuz arkadaşlar böyle araba, yani bir oyun oynayacağız. Ben de çok sevdim bu oyunu. Size göstermek istiyorum. Şimdi başlamadan önce ilk önce intromuz girsin. Evet, şimdi oyunumuza girelim. Bu arada arkadaşlar e, telif hakkı hakkı yok yani, ben kendim introyu yaptım. Bu sebepten bir şey olmaz yani. Gördüğünüz gibi böyle araçlarımız var. Böyle başlaya basıyoruz. Benzinimiz bizim e, benzinimiz bitmeden önce sekiz yüz metre ilerlemeliyiz. Ama en kötü şey biraz kayalıklar var. Bir de araba çok kötü. Görüyorsunuz. Kafam böyle olur. Boyun perendesi olur. Öldürün. Bu arada arkadaşlar eğer eğer trak, traktörü almamı istiyorsanız, şunu almamı istiyorsanız bu videoya iki like gelsin. Ben e, bu, bu arada çok iyi değilim. Bu sebepten ben bununla iyi olabilirim yani. Bunu deniyorum, motosiklet. Bismillah diyelim. Benim rekorum altı yüz elli dört metreydi. No, normalde sekiz yüz metreye ulaşmalıyım. İnşallah ulaşırım. İnşallah ulaşırım. Boyun perendesi yok mu? Neyse. Evet, tamam, bir daha oynayalım. Bu arada bunun motoru fiyatı oyunda oyunda yetmiş beş bin T L. Şu an bende yüz kırk üç bin T L'm var. Oha! Ya çok kötüyüm ben burada ya. Tamam, bu kez gerçekten yani noob gibi oynamayacağım. En az üç yüz elli metreye ulaşacağım. Yukarıda görüyorsunuz. Oha! Oha ya! Çok kötü düştü. Ay! Bakın ya arkadaşlar, hiç noob gibi oynamıyorum ya. Bakın devam ediyorum halen ya. He, en son şurada düştüm. Heh. mister Bombastic. Bomba fan benzin. Benzin kaçtı benden. kırk metre sonra benzin var. Burada. Heh, bunu da aldım. Bunu alabildim. Bismillah. Heh, üç yüz yetmiş metre. Benim hedefim sekiz yüz metre. Var ya, çok iyi olur. Bilmiyorum orada ne var. Bismillah, bismillah. İnşallah düşmem. İnşallah yani bir şey olmaz, yaralanmam oyunda. Çünkü en az bunun gibi olur. Ulan adam kaydı.
Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Yani yeni bir araç alacağım çünkü biliyorum bu videoya yani üç like geleceğini biliyorum. Çünkü ben size demek istediğim bu videoya üç like gelirse yeni bir araç alacağım. Şimdi göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Yani isterseniz ya dev kamyon ya da hippie karavanı. Siz seçebilirsiniz. Ama yani biliyorum, güvenebiliyorum size. üç like geleceğini. Bu setten çarkı felek yapalım. Tamam, şimdi hangi araç çıkacak bakalım ve başlayalım. Hippie. Tamam, şimdi gidelim alalım. Bu arada ben hippie, bu hippie arabasının adını bir şarkıya benzetiyorum. Happy happy happy. Happy happy happy. Arkadaşlar şakaydı. Şakaydı, Allah için şakaydı. Karavanımızı alıyor. Dur lan. Alıyoruz dedim. Ve aldık şimdi. Kullanalım. O alan içinde iki, üç tane adam var. Bir tanesi ben. İki tane garip canlılar var. Matematik hocası yani bizim sınıfımızdan iki tane öğrenciye garip canlı söylüyor. Ben söylemeyeceğim adlarını. Telif hakkını girmesin. Ne alakası var bilmiyorum. Ama çok yavaş. Yani em, kayalıklar var. Başka bir em, mod alabiliriz. Yani başka bir yere gidebiliriz. Bu septen yani para biriktirmeliyiz. Şu an otuz dört bin var bende. elli bin olmalıyım. Bu septen yani montaj yapabilir. Oha, şu an ben demin motorla en fazla dört yüze geldi. Şu anda ben dört yüz oldum bakın. Kolaylıkla. Ama tek sorun benzin. Oha lan. <laughs> Ne oldu lan benim ışığım, fenerime bir şey oldu. Kırıldı. Kamyona garip bir şeyler oluyor. Kamyon hadi. Ne bileyim sen nesin? Karavan mısın? Kamyon musun? Happy happy happy. Bir de o şarkının nereden geldiğini her, e, sadece Roblox oynayanlar bilebilir. Özellikle benim dostum.
Ah! Ne oluyor lan buna? Hadi kara... Oha çok güçlüymüş ha. Yani em, motordan da <gasps> rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Elhamdülillah. Hadi. Benzin neredesin benzin? Ne oluyor? Oha lan. Oha. Oha ya. Oha lan. Ne oldu lan karavana? <laughs> on bir bin T L biriktirdik. Çok iyi lan. Çok iyi. Çok iyi ama ha. Yani yedi yüz kırk me-, yedi yüz kırk yedi metre benim rekorum. Ben de sadece sekiz yüze ulaşmalıydım. Yani yaklaşık yaklaşık elli üç metre. Bakın matematiğim çok iyi. Ne? Karavanın rengi değiştirebilseydim çok iyi olurdu. Siyah değiştirecektim. Ulan içerideki içindeki üç tane kişi var. İkinci o kadının yanındaki kişi ne lan? Kız mı? <laughs> Tövbe tövbe. Kız mı erkek mi bu belli değil. El sallıyor bir de. İnşallah kamyon ön karavanın arkasından kırılır. O da oradan atlar. Ayağa da düşer. Daş-, düşer düşer. Oha, iyi iyi iyi. Ama hayır lan, benzin burada zaten. Ya keşke bu adam uçabilseydi. Yani şuradan atlayabilseydi demek istiyorum. Happy happy happy. Oha lan, ne oluyor lan? Top gibi sektiriyor kendini. Benzin burada. Allahu Ekber. Oha. Heh, burada düşeceğiz. Allah bizi çarpacak. <laughs> Heh, yeni rekorumu kırdım. Hadi. Hadi. Acaba bu, bu, bu şey ne? Hayır düşme Allah için, bak düşme. Bak düşme. Hadi. Lan hadi. Hadi bak. Çıldıracağım var ya, videoyu bitiririm burada. Hadi. Heh, sonunda. Oo.
Ha, hedef şu an iki yüz metre ilerlemek. Hocam bunu nasıl yapacağım? Hadi karavan hadi. Tepeye ulaştın, aferin. Aferin kızım. Ulan sen nasıl burada kaldın becermeyi. Tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Ha bir de e, bu bu maçtan sonra şey bu kezden sonra e, yeni yolumuzu alacağız. Derken yani başka bir yola gideceğiz. O adam hala uçmadı ya. Var ya ben bu adam şeklini görmek istiyorum. Şimdi ekran görüntülerden. Şimdi yolu aldıktan sonra ya da yola gittikten sonra o yeni yolda göreceğim. Ya hadi düşsene sen oradan. Dediğim gibi arkadaşlar iki like gelirse şeyi alacağım. Ee, adı neydi? Dev kamyonu alacağım. Size söylemiştim iki like. Cam mı kırıldı bende? Bu arada herhalde yeni araba tasarlayabiliyorum. Çünkü normalde sadece satın alabiliyorum. üç yüz elli elmas var ya. Onlar seksen elmas. seksen elmas herhalde gerçek hayatta eğer alacaksam, yani eğer parayla alacaksam şu oyunda yaklaşık seksen T L. Yanlış anlamayın yani bu mücevherleri oyunda gerçek parayı alacaksam seksen tanesi yirmi T L falan. Bilmem yani ama şimdi bakabiliriz. Ulan biz neden burada kalıyoruz? Neden? Aa! Heh, ya ulan sen neden düşmüyorsun sen? Yapışmış mısın yoksa? O yolda bir daha kalmak istemiyorum orada böyle sabit bir adam gibi. Ulan garip canlı. Neden çıkamıyorsun? <laughs> Bismillah diyelim şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi. Evet sonda. Yeni rekor. Ama bin metreye ulaşacağım. bin metre ulaşacağım. Hayır benzin. Allah için benzin. Bak sen buradasın sadece. Bak benzin. Bak benzin. Allah için benzin. Heh. Şans yakıtı ödülü aldım. Var ya çok şanslıyım. Derken Şanslı mıyım? Şanssız mıyım? Oha lan, tekerlekler kareli oldu. Ulan elli metre son... Ya hadi. Ya oha ya. Ne oluyor? Hadi bismillah, kırk metre kaldı. Hadi Allah için. Bak kırk metre. kırk metre. kırk metre. Durdu arabamız. Bakalım kaç T L? yirmi bin T L. İkiye katlayacağım tabi tabi tabi. Görüyorsunuz arkadaşlar. kırk bin yedi yüz yetmiş para. Tamam şimdi. Bu arada çok iyi bir araçmış. Oha lan, dev kamyonu bile alabilirim şu an paramla. Yok ben aşama alacağım. Kardeşim aşama alacağım dedim. Bakayım ben kırsalda dokuz yüz yetmiş bir. Tamam. Şunu elli bin. Şunu otuz beş bin. yetmiş bin. Oh bu çok iyi. altı bin. on bir bin T L daha fazla ihtiyacım var. O zaman oynayalım, montaj yapalım. Sonra da o parayı biriktirmiş oluruz. Bu arada arkadaşlar ben e, hani ekran görüntüsü yapacağım ya, şu ikinci adam erkek mi kız mı olduğuna bakmak için. Şimdi bu maçtan sonra on, e, on bir bin T L aldıktan sonra. Var ya her zaman burada kırılıyor. Ulan biz neden burada kaldık? Ulan! Ne oluyor lan burada? Tamam arkadaşlar şimdi yolu aldıktan sonra direkt e, şey o adam göreceğiz. Otobanı aşamasını aldık işte. Şimdi o adamı gidelim. Ulan sen nasıl birisin? Yani affedersiniz G A Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, hiç hiç uğraşmadım bu video. Tabii ki de yani çok uğraştım bu arada söyleyeyim. Şimdi aşamamız bu. Tamam, aracımız da bu. Ya ben bu adam benim yanımda olmasını istemiyorum. Şu aracı alayım hadi. Kendim kendim hadi. Acaba burada bir şey çıkacak mı yani otobanda? Allah için otobanda ne var ki? Sadece böyle yol. Çok çok iyi bir yol. Düz yol lan. Ulan, ulan motor çok iyi he. Burada yani denesek. Çünkü motor ama tek sıkıntısı zıplayacak şuralarda. Şöyle zıplıyor. Heh, tamam. Otoban biraz e, sinirlenmeye başlamış gibi. Aracımız ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nereye kayıyorsun aracımız? Bismillah.
Oha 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 lan çık. Oha ya. Ulan baksana arkaya. Drift yapıyormuşum gibi. Oh beş T L. <clears throat> Lan benzin nerede? Ne? yüz metre sonra mı? He bu bayrak. Bu bayrağa ulaştığımızda herhalde. Yok. Tamam hadi hadi. Al ver. Ver ver ver. Benzin ver. Ver benzin. Ver. Bak şu bayrağa ulaşmak istiyorum. Bana on beş bin T L falan veriyor çünkü. Hadi. İmanın gücü ben. De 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 dem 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 dem. Hıh tamam. Hedef şu an dokuz yüzüncü metre. Kolay yani bence. mister Bombastic. Ben biliyorum yani biraz grafikler kötü ol- olabilir ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani mesela e, yeni bir telefon almaya çalışıyorum. Bir de e, mesela sizin için grafikler için yani yaklaşık yani iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle normal bir insan gibi değil. O benzin nerede? yüz metre sonra mı? yüz metre sonra mı? yüz metre oha oha lan Supra Supra Supra. Ya neyse durdu aracı. Lan ulan nereye? Oha altmış üç binin iki katı tabi tabi. yüz yirmi yedi bin altı yüz otuz T L. Para para para. Ulan benim adım Süleyman. Bunun adı da Süleyman. Süleyman Serin. Biz sponsor değiliz. Tamam. Arkadaşlar herhalde kendi aracımı yapacağım. Yani garaj. Bu sizin özel arabanız. Kilidi açılsın mı garaj? Tabii açılsın dayıcım. Hazır. Ne hazır? Bu ne lan? Bu nasıl? Ee, biraz yani öğrenmeliyim arkadaşlar. Bu ne yani Allah için? E ben nereye girdim? Araba tamircisi bunu bilir yani. Ben ne yapayım? Dur deneyelim kendi arabamızı. Sesini duyalım.
Tamam. Bilmiyorum sesi nasıl bir şey. Ama hızlıymış ya, bakın. Kendi aracımızı yaptık. Yani iyi iyi. O kırmızıdan daha iyi çünkü tekerlekleri. Oha. Oha. Kafa çıtladı. Bir daha yapayım mı? Dur, bir daha kafa çıtladığında. Yok, istemiyorum iki kat. Ama emin değilim, bu ne? Parça al. E ne alayım ben bunu? Tamam. Şunu alayım. Bu arada altmış mücevher ödedim bunun için. İyi yakıt. Kendimi Clash Royale'de <laughs> hissediyorum. Hissediyorum. Tamam. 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 Heh, tamam. Şimdi bakalım. Biraz kendimi geliştireyim şurada. O yeni parça. Nadir. Tamam. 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 Ee, bunu yükselt. Yükselttim. İyi. Tamam. Başka bir şey yükseltebilir miyim? Yok. Yok. Şunu yükseltebiliyor muyum? Düzenle. Montaj. Heh, tamam. Tekerlekleri geliştirebiliyorum herhalde. Bildiğim kadarıyla evet. O çamur. İyi bu. Tamam. Oh, bu biraz iyi olacak ama parça almalıyım ama mücevherlerim yok. Durun. Çok iyi bir yol buldum. <clears throat> Bak şu an kaç em, param var? Altınlara bakın. yetmiş bin dört yüz yirmi. üç dediğimde çok, yani bir para miktar artacak. Ve bu şaka vaga altı bin T L daha. O bir tane sandığımız var. Bir de oh çok iyi. Aç. Evet. Bunu geliştirebilirim, çok iyi. Ama pahalı olacak. Çok iyi. Bundan sadece üç tane. Tamam. Gel bakalım geliştirelim, geliştirelim. yirmi bin T L. Bakalım ne olacak. Oh iyi. Bakalım başka bir şey geliştirebilir miyiz? Herhalde yok. Tamam hadi. Aracımız deneyelim. Bakalım şimdi iyi mi oldu? Oo, biraz iyi olmaya başladı he.
O hızlı olmaya başladı he. Çok hızlı. Ya motoru halim burada denemedim. Ne olacak o zaman motorla? Tamam. Kendi rekorumu kırdım şu an. Buradayım. Normalde yeni rekor. Ulan <laughs> bir daha çıtladı kafam. Devam. Biz sponsor değiliz. Tamam. He, dört, her dört saat sonra bir tane e, böyle garip bir şeyler verir bize. Parça veriyor. He, tamam. O bu ne? Hediye. E, he, motosiklet için. E, açık. İyi. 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 Hepsi sadece yakıt için mi? Tamam hadi. Madem öyleyse iyi yani. Tamam. Bu da bunun içinde alabiliriz. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şuna da gelelim. Yok. Öyle değil. Şuna da gelelim. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şimdi motosikleti deneyelim. Bu arada size hatırlatacağım bir şey şimdi. Oha. Oha. Çok hızlı lan. Çok hızlı. Hızlı ha. Bayağı hızlı. Aşağıya bakın. Brake yanında. Bakın hıza. Kırmızıya ulaşırsa artık motor delilenmiş. Ya da insan delilenmiş. Yok insan insan. Çünkü motorlar garip canlı olamazlar. İnsanlar olabilirler. Oha oha. Oy çok iyi oldu. Bismillah. He, burada ben normalde şey kaybediyorum hayatımı. Motora ne oluyor? Ee, tamam. Arkadaşlar hatırlatma. Dev kamyonu almamı istiyorsanız bu videoya iki like gelsin. Şimdi devam edelim. Şimdi hip hip karavanı deneyelim. Bakalım. Hippi hippi hip. Ya, o garip canlı olan bu adam bir de tövbe estağfurullah. Çok yavaş lan. Benzin yarısı bitti, hala ulaşmadım. Şimdi yeniden. Benzini bile daha göremiyorum. yüz metre sonra göreceğim. Yani bu karavan çok iyi olmamış. Yani mesela çakıl, yani topraklı yollarda iyi ama otobanda çok kötü. Yavaş.
Ama böyle yerlerde şu şimdi gördüğünüz gibi iyi yani, böyle eğiliyor. Ya var ya şu arkadan yukarısı çatısı kırılırsa, çatı pardon. Hey neredesin? He ver tamam ver. bin iki yüz metreye ulaşabilir miyim? Şu an yaklaşık bin iki yüz metrenin yarısı kadar ilerledik. Bakalım o altı yüz metre devamı gelecek. Oha benzin çok uzak, bu sebepten ulaşamıyorum. yirmi metre kaldı. <clears throat> Tamam. Arkamdaki garip canlı halen bana bakıyor. Bir de gülümsüyor. Oha lan adam hal Allah için, Allah için. Adam nasıl dün düşme montaj. otuz bin lira kazandık buradan. Tamam şu an bende yüz bin T L var. Bu da iyi bir para. Yani dev kamyonu alabilirim. Şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim.